Bir şey söyleyeyim. Hangi yetkiye dayanarak?
Ben sizi tanımıyorum. Çıkar mısınız?
Ben milletvekiliyim.
Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yetkisi kullanırım.
Çıkar. Çıkar. Ben milletvekiliyim. Ben sana emir verecek yetkideyim.
Ne olursun oğlum? Sen benim vekilim değilsin. Geçer misin?
Ne demek değilsin? Ne biçim sen?
Sen benim vekilim değilsin.
Ya tamam da senin olamaz da.
Sen benim vekilim değilsin.
Ya, ya bir kadına ben de hayatta.
Herkes kurallara uyacak. Herkes Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurallarına uyacak.
Ya sen uyum. Ya tabii ki uyuyacak herkes. Sen uymuyorsun işte.
Uymayanı uyduracağız. Uymayanı uyduracağız.
Sen ne demek? Ne biçim lan?
Uymayanı uyduracağız.
Sen kimsin? Uyumak zorundasın.
Uymayanı uyduracağız.
Sen başta sen uyumak zorundasın yasalara.
Uymayanı uyduracağız.
Sen uymazsın.
Ben de yaptım.
Ya ha ceza yazsana, ha ceza, ha ceza yazsana.
Bu kurallara uyacaksınız. Uyacaksınız.
Bak, şuna bak, şuna bak.
Kurallara uyacaksınız bu kurallara. Bu kurallara uyacaksınız. Uyduracağım ben size bu kuralları.
Sen normal araca şunu takar mısın?
Hepinizi uyduracağım. Bu kurallara uyacaksınız. Bak karşımıza sigara içiyor.
Buna saygı duymaz.
Biz biz orucuz, karşımıza sigara içiyor arkadaş.
Saygısız. Sen doğru diyorsun, aç sigarayı, doğru diyorsun.
Görüyor musun? Ha. Ha.
Bak, doğru diyorsun.
İç, iç tahrik et, iyice tahrik et.
Hayır. Bu bak, hayır hayır doğru. Edebiyatı yapanlar ya çeteci çıktı, ya bayrak edebiyatı yapan, ya çeteci çıktı, ya eroinci çıktı.
Kimse bu bayraktan üstün değildir. Evet. Sıkıntın varsa git al da çoluğunu çocuğunu git şikayet et.
Ya aynı.
Ben buradayım bak, yerim belli.
Ya ya sana ne milletvekiline terörist diyorsun.
Ben diyorum ki bak lafı saptırıyorsunuz.
Ya sen milletvekiline terörist diyorsun.
İddianamede, iddianamede H D P'li vekiller iddianamede terörist taşıdığı geçmiyor.
Ya senin söyleme hakkın yok. Sen yargı mısın?
Biz bunu haberlerden öğreniyoruz.
Sen yargı mısın?
Haberlerden öğreniyoruz.
Ben de, peki FETÖ'cü yakalandı.
İşinize bakın.
Sensin o zaman.
İşinize heh.
Sen FETÖ'cüsün.
Doğrudur evet.
Sen FETÖ'cüsün.
Git varsa şikayetin varsa git.
Ha sen FETÖ'cüsün ha.
Heh, niye burada görevliyim o zaman? Git şikayetin varsa git.
Kesinlikle sen FETÖ'cüsün.
Evet.
Bakın ne terörist demek ne demek ya?
Ben bu bayrak için ölürüm ölürüm.
Bir mi? Ya sen anay ya bu bayrak senin değil abi.
Ölürüm. Senin için ölmem. Bu bayrak için ölürüm. Senin için ölmem.
Bu bayrak senin değil.
Bu bayrak, bu bayrak.
Elini ya böyle konuş.
Sen kimsin elini indiriyorsun ya? Görevini yapmaya girmiş.
Ya insanca konuş.
Çeksene sen.
Ya insanca konuş.